Evet arkadaşlar, Ankara'dan merhaba. Uzun süredir kuşları çekemedim. Şimdi çok güzel dolaplar yaptırdım. Gördüğünüz gibi hepsinin gözü var. Fakat kullanamıyordum. Acayip kar vardı burada. Birkaç gündür hava iyi gitmeye başladı. Artık buraya alıştıracağız. İçeride yine yavrular falan var. Acayip bugün güneş vardı ama birdenbire soğudu hava. Görüyorsunuz kuşları. Uzun süredir şey yapamadık, uçuramadık. Dışarı çıkaramadık. Uçmak istiyorlar da havada rüzgar var acayip. Bugün uçurmayayım, kaçarlar şimdi. Havada akşam oldu ancak çıkabilir. Gel oğlum gel. Hadi in aşağı. Gel. Hadi. Kahvemi döküyorlar ya. Birdenbire soğudu hava, anlamadım yani. Gel. Umarım iyisinizdir. Bütün memleketteki kuşçular iyidir umarım. Ne diyeyim, dersler başladı bizim. Tabii bilgisayardan anlatıyorum. Herhalde sizin de yüz yüze eğitim başlayacak gençler. Evden kurtulacaksınız. Okulunuza gideceksiniz. Belki her gün olmaz da haftada bir iki gün herhalde ilk başta. İllerin durumuna göre olacakmış. Ona göre hareket edersiniz. Umarım dersleriniz iyidir, sağlığınız iyidir, ananız babanız iyidir. Kuş besliyorsanız kuşlarınız iyidir. Bunları bir güzel doyuralım. Sonra yarın dersim var. Ders hazırlayacağım. Bir sürü ders anlatıyoruz. Tam bahar geldi diyordum, birdenbire yine soğudu ya, ben anlamadım yani.
Kendinize dikkat edin. Haziran ayında inşallah normal, normal demeyelim de eski hayatımıza herhalde devam edeceğiz. Derslerinize iyi çalışın. Kitap okumaya devam edin. Bilim, ondan sonra edebiyat, sanat, felsefe, hangi alandan hoşlanıyorsanız, müzik aleti çalabiliyorsanız müzik aleti çalın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bu videoyu seyrettiğinize göre cep telefonunuz var ya da bilgisayarınız var. Bilgisayardan güzel videolar var, onları seyredin. Kendinizi geliştirin. Kendinizi geliştirmezseniz üniversite sınavını kazanamazsınız. Eğer gitmek istiyorsanız, hangi alana yönelecekseniz onunla ilgili videoları seyredebilirsiniz. Kendinizi geliştirin yani. Kendinizi geliştirirseniz dünya daha da güzel olur. En azından güzel olması için çalışırsınız yani. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize sevgiler, sağlıklar, büyüklerimize saygılar. Kendinize dikkat edin. Ananıza, babanıza, akrabalarınıza. Hoşça kalın.